Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kart açılımı yapıyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Mehmet Darendeli ailesine abone olmayı unutmayın. Ve de arkadaşlar 30, ben şöyle bir duyuru yapacağım. 40 abone olamıyoruz. Bari 30 abone olduğumuzda şeyleri göstereceğim. Yüzümüzü göstereceğim. Herkesi çok seviyorum. Başladık. Jack Grealish çıktı. Çok güzel. Jack Grealish'i buraya koyuyorum. Ve Lucas Payet çıktı. Bunu da oraya koyuyorum. Enner Valencia Goat çıktı.
Enner Valencia eşittir gol demek.
<laughs> Mahmut burada, Asaf burada. Herkese bir selam gönderin arkadaşlar.
Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Selam gönderin Mahmut, Asaf.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen öyle. Vinicius Junior çıktı Real Madrid'den. Çok güzel. Mauro Icardi çıktı.
Aşkın olayım.
Ve şimdi en heyecanlı yere geldik. Hemen açtım. Leroy Sané. Mbappe! Guarzeta.
Guat geldi. Guat Kylian Mbappe.
Guat geldi. Kylian Mbappe.
Bir tane de ben
Açtık. Gene aynısı çıktı. Yapacağın işe tüküreyim Mahmut.
<laughs>
Hemen ve bunu da Asaf'a açtırıyoruz.
Ve Mbappe yine çıktı.
Evet arkadaşlar.
Hemen açtı.
Açıyorum Evet.
Pedri.
Pedri.
Courtois ve çıktı.
Ver göstereyim arkadaşlara.
Şu karta bakın. Thiago Silva bir de. Pedri, Thiago Silva, Courtois.
Courtois, Thiago Silva, Pedri.
Arkadaşlar iki tane aynı çıktı. Belki takas ederim Mahmut'la.
Bir tane daha açıyorum arkadaşlar.
Aynen. Bir tane daha açtık. Zayis, Guardiola, Ruben Neves.
Zayis, Guardiola, Ruben Neves.
Ve de şurada Dembele,
Şunu da açıyorum. Dembele.
Giroud ve de Barelli çok güzel. Belki Mahmut da Mbappe'yi, Goretzka'yı, Leroy Sané'yi takas edebilirim. Bakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Mbappe için 30 yok.
40 like gelsin.
100 like gelsin Mbappe için.
100 like.
100 like.
Mbappe için. Hadi arkadaşlar siz yaparsınız.
Mbappe için.
Mehmet Darendeli ailesi.
Ve Pedri için.
Görüşürüz. Bye.